Ya. Ya ver.
<laughs>
Ya Burcu ya. Sabah sabah böyle mi uyandırılır insan?
Hala bu pompon beyle mi uyuyorsun kızım? Büyü artık biraz, büyü büyü.
Sana ne Burcu, sana ne?
Nasıl sarılmış bir de böyle sıkı sıkı. Artık kimi düşünüyorsan. <laughs>
Ne var Burcu sabah sabah kargalar bile kahvaltısını etmeden?
Ya uyuyamadım heyecandan.
Tabii ya madem uyuyamadım, gidip niye Öykü'yü uyandırmıyorum diye düşündün değil mi?
<laughs> Kız nereden bildin? <laughs>
Seni dinliyorum Burcu.
Emre bana bugün sürpriz yapacakmış. Tahminleri alayım.
Bence futbol sahasının ortasına çocuklardan seni seviyorum yazdıracak. 19 Mayıs şenliklerindeki gibi.
Ay, gerçekten yapar mı dersin? Çok romantik. Yani kısacası benden bu kadar.
Kısacası mı? Bir an hiç bitmeyecek sandım konuşma.
Öykü. Sıra sende.
Ayaz'la biz kanka olduk.
Nasıl kanka oldunuz?
Sabah eşli pişti oynadık. Sonra arabanın yağını değiştirdik. Akşamında da ben o kız ayarladım. En sonunda abim gelip beni azarladı.
Bir dakika, bir dakika. Şu olanları bana bir doğru dürüst anlatır mısın?
Anlatamam, vaktim yok, işe geç kalıyorum.
Ya en önemli yerlerini anlat bari. Abime ne oldu dedin sen?
Şimdi sen bu Rıza ile Şeyma meselesini biliyorsun değil mi? Tamam işte Ayaz onu gitmiş Mete'ye söylemiş. Mete de Şeyma'nın tarafında durmuş. Sonra Ayaz'la Mete kavga etti. Ben de onları barıştırmak istedim. Sonra Mete geldi, bağırdı, çağırdı, gitti.
Yuh abi ya. İnanmıyorum ha. Abimle Şeyma birlikte olduktan sonra abim çok değişti biliyor musun? Ya sinir oluyorum ya. Yani o kızla nasıl böyle beraber oluyor hiçbir fikrim yok. Kör oldu çocuk resmen, kör. Uy, neyse sonra ne oldu?
Sonra Ayaz vardı Allah'tan yanımda, savundu beni.
Ha. Kahramanın oldu yani yine Ayaz. <laughs>
Dalga geçme Burcu. Ben başlarda Ayaz'ı çok yanlış tanımışım. O gerçekten çok iyi bir insan. Bu bakışı hiç sevmedim. Hemen değiştir onu. Sakın da konuşma.
Aa, bu ne güzel oluyormuş ya. Konuşmadan da sana her şeyi gözlerimle anlatabildim. Emre'de deneyeceğim bunu. <laughs>
Sen sus Burcucuğum. Gözlerin konuşsun.
İşte hadi yürü. Daha katalog çekimi var, mankenleri alacağım.
Ha, iyi, tamam. Hadi çıkalım o zaman.
Çok üzülerek istifa ettiğimi bilmenizi isterim. Hiç böyle olsun istemezdim. Küçüklüğümden beri sizin hayranınızım. Küçüklüğümden beri derken size yaşlı iması yapmıyorum kesinlikle. Beni yanlış anlamayın. Bence gayet genç, güzel ve diri bir kadınsınız. Diri bir kadın derken haddimi de aşmak istemem. Beni yanlış anlamayın. Ama manken gibisiniz gerçekten. Maşallah. Bu ne ya? Önem Hanım, çok sevdiğim işimden ne yazık ki istifa etmek durumundayım. Çünkü
Ay şu kağıt israfına bak Allah aşkına ya. Yani git yüzüne çat çat söyle değil mi? Ama nerede o yürek?
Kız aslında benim daha iyi bir fikrim var.
Neymiş o?
Bu istifa ederse kurtulur. Bizim işimize yaramaz.
Yani?
Yani izle beni. Öykücüm, ne yapıyorsun?
istifa dilekçemi yazıyorum Olcay. Ben bu işi hak etmiyorum.
Çabuk bırak kağıdı. Bırak, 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 çabuk.
Ne oluyor ya?
Senin için bir çözümüm var.
Çözüm?
Ayaz.
Ayaz.
Aynen. Manken gibi çocuk değil mi? Hem Önem Hanım'ın da oğlu. Ara çağır gelsin, onu çekelim. Harika olur.
Gerçekten mi?
Tabii ayol. Önem bayılır böyle şeylere. Sen Ayaz'ı hallet, ben bu tarafı ikna ederim. Ha?
Ya Olcay aslında çok iyi fikir. Harika olur. Çok teşekkür ederim, çok sağ ol. Ben arayayım o zaman hemen Ayaz'ı.
Tamam, ben de stüdyoyu halledeyim. Orada görüşürüz.
Tamam tamam.
Önem delirecek.
Ay bana şeytan diyene bak ayol.
Lütfen kabul et Ayaz, lütfen.
Hemen döneceğim. Efendim Öykü.
Yardımına ihtiyacım var.
Ne oldu, iyi misin?
Ya iyiyim de senin hemen buraya gelmen lazım.
Ya toplantıdayım şu anda, gelemem.
Ya buraya gelmen lazım yoksa annem beni kovacak.
Ne? Ya sen her ayın kötü elemanı falan mısın ya? Nasıl beceriyorsun bunu anlamıyorum.
Hayır Ayaz ya, sadece çok şanssızım. Yani kurşun falan döktüreceğim artık. Ne gerekiyorsa yapacağım. Ama lütfen gel, lütfen, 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 lütfen.
Tamam, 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 tamam.
Harikasın, çok sağ ol.
Bir dakika, bir dakika. Bir şey diyeceğim.
Söyle.
Bir daha lütfen desene.
Ya lütfen.
Tamam, tamam. Hadi çıktım geliyorum.
Görüşürüz.
Ne oldu ya? Gene bu acelen ne senin?
Gidince anlatırım, hadi geç kaldık.
Hep bir panik ha, hep bir panik.
Hadi.
Ne zaman başlayabiliriz? Geç kaldık.
Gelmek üzerelerdir. Birazdan başlarız. Ah geldiler işte. Ayaz'cığım hemen hazırlan, acelemiz var biraz.
Ne oluyor Öykü?
Bak bu sabah bir fotoğraf çekimi olacaktı. Ama modeller bir anda ortadan kayboldu. Yani ya ben işten kovulacağım ya da sen mankenlik yapıp benim kahramanım olacaksın. Kısaca böyle.
Hayatta yapamam. Kızım ben ne anlarım mankenlikten falan.
Ayaz lütfen, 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 lütfen.
Hiç öyle lütfenlerle olacak bir iş değil bu.
Hani biz kankaydık?
Hani biz o konuyu kapatmıştık? Şimdi işin düşünce tekrar açamazsın.
Ben kapattım, ben açarım. Kankayız işte. Hem kankalar birbirleri için her şeyi yaparlar.
Mankenlik yapmazlar ama.
Ya yaparlar işte, ne olacak? Bak söz veriyorum çok kısa sürecek. Kariyerim senin elinde. Ne olur, ne olur, ne olur.
Başımın belası tamam.
Tatlı belası diyecektin herhalde.
Süper. Bunu da hallettiğimize göre bir de kadın model bulursak tamamdır bu iş.
Ben onu tamamen unuttum. Ne yapacağız?
Şöyle yapacağız.
Ben mi?
Evet, hazırsak başlayalım.
Tatlım, bak bu kataloğun adı aşk olacak. Kankalar değil, tamam? O yüzden biraz daha samimi fotoğraflar çekmemiz lazım. Aşkı anlatmalı bu katalog, aşkı.
Tamam, hallederiz. İkiniz de birbirinize deli gibi aşıksınız.
Hayır ya, nereden çıktı?
Aşktan gözleriniz kör olmuş ve birbirinize itiraf edemiyorsunuz.
Ya yok öyle bir şey.
Farkındayım ama böyle olmalı. Kebapçı açılışında gibi poz veriyorsunuz. Bu fotoğraflar aşkı anlatmalı. Hafif bir mahcupluk var ikinizde de. Bunu kullanalım. Bir utanç var. Aynı zamanda bir şehvet. Hem delice koşup sarılmak istiyorsunuz birbirinize, hem de arkanızı dönüp kaçmak. İşte bunun tam ortasını istiyorum. Biz buna aşk diyoruz. Şimdi söyleyin bakalım. İstediğimi bana verebilir misiniz?
Tabii tabii biz oynarız onu. Problem yok.
Aynen ya, zor tabii var gibi yapmak ama biz hallederiz.
Sizden o enerjiyi aldım. Yapabilirsiniz. Hadi bakalım.
Gel bana sor bana sevgi bu mu diye. Girsene kalbime düşmüşken elime. Boş veren boş gezen olsan da bana ne? Ben sevemem kimseyi senin yerine. Baksana talihe mal verir kimine, seni vermiş benim gibi birine. Baksana talihe mal verir kimine, seni vermiş benim gibi birine. Yandı yandı içim yandı, içti aşkı kanmadı. Yandı yandı içim yandı, içti aşkı kanmadı. Kalbimin istediğini almak nasip olmadı. Kalbimin istediğini almak nasip olmadı.
Evet, son kare. Sizden son bir bakış istiyorum. Kitleyin bakışlarınızı birbirinize.
Aşk dağıtır gibisin ya hani bana.
Geçmiş olsun.
Gel bu gece sakın kalmasın yarına.
Geçmiş olsun.
Bitti mi?
Çoktan. Biz fotoğrafların ham hallerini alıp hemen kaçacağız.
Sar beni sarmala verme başkasına.
Sonra rötuş için size haber veririz.
Tamam, ben aktarayım o zaman.
Kör düğüm ol benimle sakın açma.
Tebrikler. Güzel bir çekim oldu.
Baksana halime gülme deli diye akıl ermez.
Bir problem yok değil mi?
Ha yok Önem Hanım tabii ki.
İstediğimiz dosyaya ulaşmak istediğimizde ulaşabilelim. Etraf çöplük gibi. Bunu sen düzenleyeceksin.
Aa, pardon buna bakmam lazım. Alo? Tamam öğleden sonra 2 dedik değil mi? Tamam ben şimdi işteyim çıkınca geleceğim. Tamam kapamam lazım.
Mete ile aranız nasıl? Her şey yolunda mı?
Aa, iyi, hiçbir problem yok.
Aferin. Mete iyi çocuktur. Üzme onu.
Tabii biliyorum, üzmem. İnşallah kızmaz Önem Hanım.
Hiç zannetmiyorum. Aksine hoşuna gidecektir.
Umarım haklısındır Olcay. Çünkü bu benim için çok önemli.
Biliyorum. Bilmez miyim? Fotoğraflar hazır kraliçem.
Getirin bakalım. Gerçek modeller neredeydi?
Onlar bu sabah dönmüşler. Niye bilmiyorum. Haberim yoktu. Buyurun. Bu da istifa dilekçem. Haklısınız. Ben yine beceremedim.
Şimdi çıkın odamdan.
Yani ben şimdi kovulmadım mı?
Fikrimi değiştirmeden hepiniz çıkın odamdan. Güzel olmuş. Aferin.
Allah'ım kovulmadım, kovulmadım. Yaşasın. Olcay çok teşekkür ederim. Verdiğin fikir hayatımı kurtardı.
Tamam, tamam dur bir şimdi.
Neyse ben çıkıyorum, işim var.
Kız bekle sen de. Şeyma.
Ayaz. Ayaz.
İyi misin? Ben senin yanındayım.
Teşekkür ederim.
Her şey yoluna girecek.
Hiç sanmıyorum.
İşte tam böyle oldu.
Anlamadım.
Ben geçen gece rüyamda burayı gördüm. Sen de vardın.
Ciddi misin?
Evet. Birlikteydik.
Ben gerçekten buradaydım. Mete ile tartıştıktan sonra tam şu bankta oturdum.
Ayaz.
Sen de gördün.
Bu bankta oturuyordun. Mutsuzdun. Sonra ayağa kalktın.
Seni aramıştım. Açmamıştın.
Çünkü buraya geldim. Yani rüyamda.
Sonra ne oldu?
Sonra yanındayım dedim. Her şey yoluna girecek. Aynen az önce söylediğim gibi.
Sonra ne oldu?
Sonra...
Sonra? Öykü! Öykü iyi misin? Öykü! Öykü! Öykü iyi misin?
Ne vuruyorsun be öküz?
Allah Allah. Ya Öykü! Öykü! En iyisi bir hastaneye gitmek.
Efendim?
Bir hastaneye gidelim. Bir baksınlar. Senin durumun normal değil çünkü.
Öykü değil mi? İyi misin biraz daha? Seni bir muayene edeceğim.
Ben sizinle özel olarak konuşabilir miyim?
Tabii, muayene odasına geçelim. Hadi gel.
Özel dedim.
Uzan bakalım şöyle. Neymiş problemin anlayalım.
Ya aslında hiçbir şeyim yok. İyiyim ben.
Nasıl yani?
Bayılmadım. Bayılmış gibi yaptım. Numaradan yani.
Niye ki?
Şu dışarıdaki uyuz yüzünden. Pardon.
Şimdi sen en başından anlat bakalım neymiş mesele. Şimdi ben muayenesini yaptım. Akut serebrovasküler başlangıcı teşhisi koydum.
Felç değil mi o ya? Ninemin başına gelmişti de. Beyin tomografisi gerekmiyor mu?
Beyefendi, tıp çok gelişti. Teşhisi koydum, sonra da tedavisini yaptım. Başlangıcıydı zaten, başlamadan bitti.
Peki siz nasıl tedavi ettiniz?
Bununla.
Evet, onunla.
Hatta bir daha bakalım isterseniz.
Bakın bakın hocam, tabii bir daha bakalım.
Bakıyoruz. Tamamdır, hiçbir şey yok.
Ah ne güzel.
Yalnız yormayalım kendisini, dinlenmesi lazım.
Evet hocam, mesela Ayaz şu an beni çok yordu.
Of, bitmedi mi bu işlemler daha ya? Ne zaman verecekler kimliğimi?
Ya tamam, sakin ol. Bir sakin ol. Bak panik olunca neler oluyormuş. Ya aslında hata bende biliyor musun? Sana söylemem gerekiyordu. Ayaz'la öpüşmenin yan etkileri var. Senin kalbin de buna dayanamadı, çok normal.
Ya ne öpüşmesi ya? Ben öpüşme falan hatırlamıyorum diyorum sana. Biz konuşuyorduk, sonra etraf karardı, bayıldım ben.
Yani ben bu duruma aslında pek yabancı değilim. Hatta biz buna Ayaz Holm sendromu diyoruz.
Ayazholm sendromu mu? O ne be?
Yani Ayaz'la öpüşen her kızın başına gelmiş. İlk olarak İsveç'te yaşayan atalarımın başına gelmiş bu. Onlarla öpüşen her kız önce pişman olur, sonra tiryakisi.
Ya hatırlamıyorum diyorum. Basmıyor değil mi?
Basıyor canım, çok normal. Hatta bence sen bu öpüşmenin şokuyla geçici bir hafıza sorununa uğradın. Bu yüzden beni de hatırlamıyorsun değil mi?
Keşke, keşke.
Büyük konuşma canım, pişman olursun.
Ya bitmedi bu işlemler. Geç oldu, benim eve dönmem lazım.
Ha evin yolunu hatırlıyorsun.
Hazır, kimliğinizi alabilirsiniz.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.